Arkadaşlar bugün yaratık turnuvası yapıyoruz. Hadi bakalım, acaba kimin yaratıkları daha iyi savaşacak ve kimin yaratığı kazanacak?
Hep birlikte görelim.
O zaman beyler hadi bakalım. Şimdi takımları nasıl belirleyeceğiz? Evet sunucu bey, Pive sunucu, belirle bakalım takımları.
Tamam, bana bırakıyor musunuz şimdi?
Sendeyiz Pive.
O zaman senle Ahmet bir takım ol.
Tamam tamam, gel buraya Ahmet, Allah kahretmesin ya. Bunu gö-
<chuckles>
Lan.
gönderemiyoruz mu?
Lan ben niye Emirhan'layım?
Neyse. O zaman arkadaşlar duvar gelsin.
Ben yaptım.
Lan duvar nerede? Duvar gelsin. Lan du, du ha geldi, oh be. Evet şimdi Ahmet, aklımda çok güzel bir plan var.
Oğlum.
Dişsiz koyalım. Bak buraya bir sürü dişsiz koyalım.
Hile yapalım.
Lan ne hilesi,
Hayır, hey.
Mantıklı.
sunucu var.
Ben varım burada.
Sunucu var oğlum. Bir dakika.
Hile falan yok.
Şimdi arkadaşlar şuradan dişsiz ordularından alıyoruz bir dakika. Şöyle bak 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 bak. Görüyorsun değil mi? Bak şu ordulara bakar mısın?
Geliyor.
Bak.
Ne oluyor lan?
Aha tabi dostluk mağarasında alamadın dişsizleri, hemen burada alıyorsun. Vallahi arkadaşlar bakın, burada misler gibi dişsiz ordumuz var. Bir şey diyeyim mi?
Köfte de koyalım, köfte de koyalım.
Bunlar bitti. Bunlar harbi bitti. Lan lan Dubai çikolatası dişsiz. Dubai çikolatasına dönüşmüş dişsiz var. Tamam yeterli bence bu kadar. Ne diyorsun?
Yiyelim mi?
Bak sonraki turda köfteleri koyarız.
Güzel güzel.
Hadi bakalım beyler, hazır mısınız?
Ses vermiyorlar.
Beyler bunlar hazır mı?
Evet, değil.
Bir dakika. Ahmet, Ahmet sen bir
Heh.
Sen bir pivenin dikkatini dağıt.
bakacağım onlara.
Pive şurada hile yapan biri var. Pive bak şurada, uzakta uzakta bak.
Nerede? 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 Nerede?
Ya arkadaşlar şöyle gizlice bakalım.
Bak bak koş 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 orada koş koş.
Nerede?
Ne ne koyuyorlar?
La koş oğlum, şurada şurada koş.
<laughs> Enayiler goril koyuyor.
Git bak şu taraf.
Ya arkadaşlar bunların işi bitti.
Şu tarafta.
Vallahi bitti.
Koş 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 koş.
Lan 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 oğlum bunları yanlış koydum, çıkın lan.
He he he. Git git git.
Tamam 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 gel gel.
Lan pive uzakta pive.
Ahmet Ahmet tamam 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 gel gel yeter.
Uzakta şu. He he tamam. Daha pive yokmuş ya.
Ya yok be, yalan söyleme ya.
Yanlış gördüm.
Şimdi bekleyeceğiz.
Yanlış gördüm.
Lan Ahmet oğlum bu enayiler goril koymuş, goril.
He.
<laughs> Vallahi bir şey diyeyim mi?
Oğlum ben onları kendim döverim lan.
Bittiler. Vallahi lan ben bile döverim, hadi bakalım. Ya beyler hadi ya. Ya beyler cevap da vermiyorlar. Ya Pive şunları bir uyarır mısın?
Bitti bitti.
Ha ha
Bitti.
Ya.
bitmiş bitmiş bitmiş. O zaman hazırsanız şöyle takımlarımızı seçiyoruz ve savaş başlasın.
Heh, tamam. Hadi. Başlasın.
Vallahi başladı.
O ne lan?
Lan ne oluyor?
Oha! Ne oldu?
Lan bunlar ne? Lan bu sivrisineklerle dişsizler vurun.
Lan Emirhan dişsizlere bin.
Bizde bizde rahatta kal.
Emirhan dişsize bin.
Rahatta kal.
Saldır
Dişsize
Ha, harbi
saldır.
bin.
Hadi hadi hadi.
dur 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 dur. Gel lan buraya. Gel buraya. Bir dakika.
Saldır.
Lan saldıramıyorum oğlum, saldırma, yasak lan. Hadi lan.
Hayır.
Vurun goriller, vurun. Vur vur. Var lan var lan lütfen lan. Uçun uçun uçun, saldırın saldırıp uçun.
Hayır.
Uçarak saldırın.
Oğlum.
Kelebek.
Bu üçün arı gibi sokun hadi la oğlum, yediler yediler sizi ya.
Vaa.
Hayır ya.
<laughs>
He.
Evet bu savaşın bu savaşın kazananı maalesef.
Oğlum nasıl oldu bu?
Oğlum bu mu lan dişsizin gücü? He?
Ya oğlum bu twerk atıyor dişsiz ya. Ne, ne yapıyorsun sen ya? Gözünün yağını yedim.
Lan küçücük sinekleri yenemedi ya. Vallahi git.
Vallahi billahi goriller yendi.
Ya başlarım böyle işe lan.
Vallahi ben de başlarım lan lan saldır lan saldır. Saldır lan geberin lan geber lan.
Saldır la gorillere oğlum.
Vallahi daha öl ölüyorsunuz lan. Ben dişsizlere saldırıyorum lan. Hayal kırıklığına uğrattılar beni ya. Böyle bir şey yok ya. Neyse hadi bakalım arkadaşlar.
Dişsiz sandık güvendik ya.
Diğer tura geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk turumuz sona erdi. Kazananlar Adem'ler biliyorsunuz.
Ya Ademler mi?
Şimdi
Bir dakika, ben böyle kabul etmiyorum.
Evet.
Şimdi sen bizim takıma gelince Ahmetler mi diyeceksin, Emirhanlar mı diyeceksin?
Emirhanlar. E o zaman takım ismi bulun kendinize.
Takım ismi.
Tamam bak siz başta bir e, Suncu Bey ona onlara bir söyleyin.
Tamam.
Onlara bir Ahmet.
Sizin takımınızın ismi nedir?
Hmm.
Ne lan bunlarınki?
Ee, fırında patates.
Fırında patates ne oğlum? Yok. Lan domates.
<laughs>
<laughs> Bir dakika, bunlar ne diyor?
Mücüklü fırında.
Lan bulamadınız mı? Biz bulduk lan. Ocak söndüren oğlum bizim takımımızın adı. Hadi bakalım.
Bunları bunlarınkini de ben koydum. Zeynir Peytin.
Z
Zeynir Peytin.
Yok yok, ocak ocak yakan bizde.
La yere git. Zeynir Peytin lan, bizimki de ocak söndüren.
Ha, yeri git.
Hadi bakalım.
Çürük patatesler ya.
Lan.
Allah Allah.
Zeynir Peytin ne? Neyse hadi hadi Ahmet. Ahmet bir şeyler koyalım.
Heh, dur aklımda bir şey var.
Ne koyalım?
Al.
O ne lan? Tövbe bismillah.
Of.
Bu ne oğlum?
Oğlum var ya bak bu, dur bak kanımı çekecek bak izle izle.
Lan lan lan. Aa, yapıştı bu. Lan lan lan, çık çık. Hoş hoş. Hoş hoş hoş.
Abi abi abi.
Oğlum bu ne?
Oğlum yüzüm bembeyaz oldu, bu ne?
Bakayım. Lan bu ne?
Oğlum kanım kanım gitti.
Zaten beyazdan daha beyaz oldun.
Tuz.
Ahmet ben buldum.
Ne?
Vallahi buldum. İzle izle oğlum, bunlarla bunlar.
Ne? Oh my god.
İşte bu. Şu anda onların hiçbir şansı yok. Bitti. Bak bu bile yeter. Hatta bir de hava desteği sunalım bunlara. Bak.
Bir tane de ne koyalım?
Bak.
Oh my god ama yani.
İşte bu. İşte budur. Bak bir tane daha koyduk muydu? Tamam. Nasıl?
Kedi yok mu kedi? Bir tane de kedi koyalım. Creeper falan koymuşlardır belki.
Oo, kedi de arkadaşlar creeper'ları korkutuyor bildiğiniz üzere. Yani bilmeyenler varsa da öğrenmiş oldu. Bak bir de ne koyalım biliyor musun? Neymiş lan bu?
Fare.
Oo bu ne?
Bakalım bir bu ne? Aa, aa size sakin sakin olun, sakin, tamam tamam.
Ya ne yapıyorsun?
Tamam tamam iyi iyi. Tamam biz hazırız Suncu Bey. Suncu Bey.
Suncu Bey. Emirhan baksana oğlum, Suncu, Suncu yok.
Evet. Ben buradayım.
Oh ay oğlum burada burada bir anda çıktı.
Oo, bu ne lan?
Bak bak nasıl oğlum takımımız?
Yalnız orayı da gördüm. Kapışır ha.
Hadi bakalım ocak söndüren arkadaşlar.
O zaman hazırsanız üç, iki, bir duvar insin.
Hazırız.
Aha vallahi arkadaşlar duvarlar iniyor.
Ne oluyor?
Oha indi.
Oh.
Vallahi savaş başladı.
Oha!
Hadi lan saldırın.
Allah belanı.
Saldırın. Gebertin lan onları. Hadi vurun. Vurun.
Oo.
Of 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 hadi be hadi be.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Oğlum bu ateş ejderhaları mükemmel bir şey. Daha biz yine mi yenildik?
Allah.
<laughs>
Yapma oğlum, yapıştı ejderhamıza. Bırak ejderhamızı, bırak, kaç canı var ejderhamızın.
Ejderhayı
Hayır hayır hayır.
Oğlum.
Oha ama ya.
Bu ne lan? Zeynir Peytin takım iki oldu.
Ya ocak söndürendik, ocağımız söndü
Ay ay ay.
Emirhan, senin yapacağın işi ben.
ya. Ya Ahmet ne yapayım? Ne yapayım oğlum?
Lan.
Çok havalı gözüküyordu bunlar. Sen de öl lan, ölmüyor da. Öl lan öl.
Yeter lan.
Kaybettik. Oğlum adamlar komodo ejderi koymuş ya. Komodo ejderi ya.
Lan komodo ejderi ne? Bu ne oğlum? Mo bar pıtqauto mokoto koymuşlar.
He?
Aynen öyle, aynen.
Ne?
Şey de koymuş Fatih Kaşınan baba da ya.
Evet, Zeynir Peytin iki yazın bakayım şuraya.
Tabi tabi.
Hadi hadi hadi.
Ya.
Evet arkadaşlar, Zeynir Peytin takımı Ocak Söndüren karşısında iki sıfır öne geçti. Bakalım Ocak Söndüren gerçekten ocak mı söndürecek yoksa ocağı mı sönecek? Hazır mısınız?
<laughs>
Vallahi sen nasıl bir sunucusun ya oğlum abi, şeyler yapmamız lazım vallahi.
Lan ne var lan?
Oğlum ocağımıza incir ağacı diktiler.
<laughs> Ocağım söndü söndü. Ocağım söndü. Dağlara geldi. Yardım et.
Lan.
Harbiden oğlum bir git, hep bize bakıyorsun ha. Bize hile orada yok kardeş. Hadi bakalım.
Ya.
Demet Akalın.
Defol git lan buradan. Baba.
Gidiyorum lan.
Tamam tamam, bay bay.
Evet.
Ahmet.
Emirhan, Emirhan.
Ben hile yapacağım. Vallahi yapacak bir şey yok.
Bence de yapalım bak. Onlar ne koyduysa gidelim tersini koyalım.
Tamam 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 bak bak gel bir bak şimdi görünmezlik pelerinimi alıyorum.
Ha.
Sen bak dikkat dağıt, sen burada kal tamam mı? Ben, ben durum raporu vereceğim hemen bize.
Tamam tamam.
Şimdi görünme.
Oo Emirhan ne biçim şeyler koydun öyle ya.
Şuş!
Oh my god.
Bir şey diyeceğim Ahmet, adamlar ent böceği koymuş.
Efendim.
Ondan sonra karınca yiyen koymuş. Kokarca koymuş. Fil koymuş. Uçan böyle iskelet bir yaratıklar var, onlarda koymuş. Ayva yedik. <laughs> Buldum.
Allah belanı. Bittik.
Buldum. Bitmedik. Bunların hepsini yenecek tek bir şey var.
Bittik.
Wither. Wither koyacağız.
Oh my god.
Evet. Wither koyacağız. Bak bu sefer çok heyecanlıyım.
on tane koyalım. on tane.
Bak tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi al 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 ruh kumlarını al. Al.
Tamam.
Kafa da al. Bir dakika. Kafa. Nerede? Oha.
Ama bak tam açıldığında koyalım. Tamam.
Tamam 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 tamam.
Al kafa.
Şimdi bak böyle bir dakika.
İki tane koy.
Tamam bak bak bak, bazılarını da yukarıda canlandırtalım direkt, tamam mı? Bak bak, oy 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 oy, işte bu.
Tamam tamam.
Şans bize gülmeye başladı arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi aman diyeyim canlandırayım deme.
Böyle yapılıyordu değil mi? Böyle yapıyorsun. Bak böyle böyle değil mi?
He he tap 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 tap.
Demir golem oldu bu.
Oğlum o ne? Lan demirlerle yaparsan tabi demir golem olur. Aa, demir golemle mi koysak?
He. Oo.
Şey değil mi? Harbi iyi olur ha, demir golemde koyarsak var ya arkadaşlar.
Bir şey diyeyim, bunlar şimdi ayvayı yedi lan. Bunlar bu sefer yanlış ocak söndürene bulaştılar. Şimdi ocaklarını söndüreceğiz onların, hiç merak etmeyin. Evet şimdi son olarak şuraya da bir iki tane koyarsak yeterli olur diye düşünüyorum ben. Bak bence bunlar çok yeterli Ahmet, ne diyorsun?
Bence de içinden geçecekler.
O zaman hepsini canlandıralım ve duvarlar insin, tamam mı? Pive, Suncu Bey, Suncu Bey e, şey şimdi biz bu Wither'ları canlandıracağız da ondan sonra hemen bir
Ne var? Ne? Ne?
Nasıl?
başlatma şansımız var mı?
Hemen bir başlatma şansımız tabii ki.
Tamam şimdi ben canlandırıyorum o zaman. Evet hadi bakalım, hepsini canlandırıyorum. Canlandır canlandır Ahmet.
Allah.
Ahmet canlandır.
Ah.
Evet biz hazırız, biz
Lan Wither'lar.
O zaman duvarlar insin.
hazırız.
Aha.
Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Savaş başlasın lan.
Aha.
İşte bu.
Wither koymuşlar.
Hadi hadi lan Wither'lar.
Ezikler, ezikler.
İşte bu, işte bu.
Ezikler. <laughs> Oh.
Lan. Oha.
Hadi şu kuşlara saldırın.
Hadi. Zeytin peynir.
Hadi.
Hadi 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 hadi. Bir dakika arkadaşlar, minigunla saldırın.
Emirhan, Emirhan çaktırmadan öldür, çaktırmadan öldür.
Saldır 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 minigunla.
Heh.
Vur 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 vur.
Öldür, öldür, öldür.
Tamam tamam yeter yeter yeter.
Oğlum bizimkiler vurmuyor ki.
Hadi lan. Ha ha ha.
Aa.
Ya.
Ne oldu lan ezikler, ne oldu? Ha bo ha hay.
Öldür, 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 öldür.
Bu ha hay da ha ha.
Oğlum lan ölmeyin lan.
Ve biz kazandık.
Aha. Aldık mı lan?
Yes be, bu sefer biz
Vay vay vay
Yes.
kazandık.
vay.
Ya ocak söndüren geri dönüş yapıyor aslanlarım benim.
Yes.
Oğlum bu Wither'dan, Ahmet bu Wither'dan bir tane koysaymışız bile yeterliymiş oğlum, bu ne lan?
Vallahi bu sefer.
Harbi oğlum bu ne la? Hiçbir tane ölmedi.
Vallahi işte bu.
Yalnız beyler burada bir ufak bir sıkıntı var. Bu çok O P ya. Bu çok güçlü oğlum. Ben bunu yasaklıyorum. Ben bunu saymıyorum. Hayır, bir daha yap.
Nasıl ya?
Bir daha yok. Bir daha yok. Bu seferlik kabul ama bir daha bunu kullanmak yok. Bu çok güçlü oğlum.
Ya tamam ya, biz şimdi bir puanımızı alak da vallahi bir an bunu da saymıyorsun sandın.
Tamam tamam neyse. Koy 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 bir puanı koy, bir puanı koy.
Hadi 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 koy koy koy. Oğlum zaten kabul etti lan. Bir dakika.
He tamam tamam.
Şöyle tamam, bir olduk be.
O şöyle.
Ocak söndüren bir be.
Mis.
Vallahi geri dönüşümüz çok feci olacak beyler.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer turumuza geçiyoruz. Hazırsanız.
Yalnız.
Ocak söndüren bir falan demeyeceksin mi ya?
Ne?
Öv biraz bizi ya.
Lan senin neyini öveyim oğlum ya?
Harbi ya.
Senin ocağın zaten sönmüş. Sen ocak söndüremiyorsun ki.
Harbi ya.
Ya al işte ya. Ya bir yürü git ya vallahi. Ahmet bu takım tutuyor ha. Vallahi bak takım tutuyor bu.
Emirhan harbi harbi oğlum. Bak yürü lan.
Hadi hadi bunlara inat. Ahmet.
He, al yengeç koyalım.
<laughs> Oğlum. Lan neye geç lan, neye geç, bırak şunları. Sen bir kapat şu suyu. Hazır mısın?
He.
A.
Ne oğlum öldük lan.
A.
Aa, aa.
Oha! Tamam yeterli bu.
Dedi, tamam bak bu ikisi yeter.
Yeterli.
Tamam bizim bitti.
Bitti bizim.
Beyler hadi bitti bizim. Bir dakika şöyle
Bitmedi.
Hızlı.
bakalım ne koyuyorlar.
Gidiyor.
Aha ayı koyuyor. Ayı koyuyorlar oğlum, bunlar enayiler.
Oha!
<laughs> İşte bu.
Oğlum bu fırtınalar bizim ejderhaları alabilir.
Uçan bir şeyler koy, uçan bir şeyler.
Yapma. Harbi mi diyorsun?
Emirhan. Evet evet evet. Yere de bir şeyler koymamız lazım.
Yere ne koyalım oğlum? Oğlum biz de o zaman birkaç tane daha
Oo!
Tamam hazırız.
ejderha koyarız.
Hazırız.
Tamam lan biz de hazırız. Hazır mıyız?
O zaman hazırız ve indirin duvarları.
Allah başla. Hadi
Hakem.
E
saldırın saldırın.
Hadi.
kaçtılar ee.
Oğlum bizimkiler kaçtı.
<laughs> Korkudan kaçtılar oğlum.
<laughs>
<laughs> Lan hiç güleceğim
Lan ya.
Ahmet,
Oğlum.
yoktu ya.
Ahmet, Ahmet ben son son kozmu oynuyorum. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın? Hadi lan ejderhalar, saldırın.
Hadi oğlum hızlı oyna hızlı.
Bir dakika saldır.
Ne oluyor?
Helal lan ejderha.
Oh. Oo, lan.
Oy, atom bombası attı ejderha.
Oo.
Oha.
Nasıl atom bombası nasıl
Oo!
Allah.
atıyor?
Lan ejderha gücü.
Attı, attı. Yes be.
Nasıl atıyor atom bombası ya?
Ejderha gücü.
Kazandık Pive, görüyorsun değil mi? Bak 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 ejderhama bak, ejderhalarımıza.
Oğlum bu ne lan?
Hala hayattalar bak, görüyorsun değil mi?
Bu da çok O P, sil bunda, sil bunda.
Bak. İşte bu atom bombası attı.
Bu ara ben bunu da silerim. Bu da çok güçlü oğlum.
Tamam sil, yapacak bir şey yok. Biz puanımızı aldık.
Tamam. Tamam sil.
Durum iki iki. Vallahi yapacak bir şey yok.
Ahmet Ahmet çabuk gel Ahmet.
Hile orada.
Ahmet şş, oğlum bir şey diyeceğim.
Allah. He, ne nerede?
Bu ejderhalar korkak çıktı, kaçıyorlardı son anda vallahi ayarladık ha.
Oğlum harbi oğlum ya.
Harbi harbi tamam tamam.
Ejderha atom bombası mı atar Emirhan?
İşte budur lan oğlum, durum iki iki. Ha yendik.
Kumuzla be.
Evet beyler, şu an yeni turumuza başlayacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi artık, e, kim ne koyarsa göreceksiniz de.
Oha.
Lan o ikiyi hangi gerizekalı yaptı lan?
Ben yazarım, bu yazdı.
Lan bu oğlum.
Ben yazmadım, adam yazdı adam.
Lan iki ikiliğini görse ikiliğinden utanır.
Ay yavaş.
Bu ne lan? Bu nasıl iki?
<laughs> Sakin ol Sucu Bey, sakin ol. Bizimkine bakın bak, kendinize gelin biraz bak.
Aa, o işte iki, iki dediğim budur
Oh! İki
Ne oluyor lan?
ya.
Ne
patlatıyor lan
Oo bize attık.
İyi bak. Hak etti, hak etti.
Hak ettiler, hak ettiler. Düzgün bir iki yapın lan.
Oğlum sucu çile. Bak yine aynı şekilde yapıyorlar ya.
Bak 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 bak.
Bak bak.
Valla oğlum A- Adem. Ya çekil şuradan.
Pive, pive.
Patlatayım mı? Patlatayım mı?
Bak sen hile yapmamıza izin ver. Biz bunları pişman edelim.
Arada. Veriyorum lan. Ne yapıyorsanız yapın oğlum. Bu, bu nedir ya?
Ahmet hile odayı geldi, hile odayı. Vallahi hile yapabileceğiz bak.
Tamam da oğlum onlar bizi görebiliyor.
Olsun, biz başka türlü hile yaparız. Çaktırmadan onlar yaratıklarını öldürürüz, tamam mı?
Evet tamam tamam.
Hadi tamam hadi başlayak ya. Birbirimizi de görebiliyoruz. Oğlum o nasıl bir iki?
Beyler vallahi iki ikiliğinden utanacak.
Sen mi biriniz bakmayın lan buraya.
Bu nedir ya?
Bu ne oğlum? Neyse hadi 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 bir dakika, ne koyalım? Ne koyalım? Oo bir dakika.
Koyalım.
Oo.
Bunlar bak, bunlar arkadaşlar canlı yayında bizi öl...
Oy. A.
Bunu sen mi koydun?
<laughs>
Oğlum bunun kendi hayrı yok. Ölmüş bu. Biz... <gasps> Adamların koyduğu şeye bak.
Daha iyi koymamız lazım.
Hadi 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 oğlum bak bir de görüyorlar bizden. Vallahi bunlar nasıl taktikler biliyorlar. Bak ben maymun koyacağım. Cappuccino maymunu.
Aynı lan o cappuccino.
Lan ben de aynısından koydum.
Lan. Bir dakika.
Anakonda koy, anakonda koy, anakonda.
Anakonda koy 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 koy.
Oo bir dakika, Şahin koyacağım. Oy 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 Şahin koyuyorum buraya. Koy koy koy, anakonda koy. Oğlum bu anakondalar ana yerin içine girdiler. Oy iyi, kafalarını gizliyorlar.
Void koy koy koyalım mı Void koyalım?
Oğlum Şahin mi kartal mı lan?
Hayır hayır onu koymayalım. Kartal mı Şahin mi artık neyse ne ya, bu ne ya. Bu neymiş? Oo lan bu şey.
Aslan yok mu? Aslan, aslan koyun aslan.
Bu ne? Oo bak bunlar çok güçlü, bak bunları koyalım.
Kurt koyalım mı?
Oğlum beyler sizin de koymanız lazım.
Lan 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 bunlar kavga ediyor.
Beyler bunu
Lan beyler hadi başlat.
Hayır.
Lan başlat şunu.
başlayın, açın duvarı, açın aç aç.
Allah belanı.
Aç aç duvar açılsın.
Lan duvarı aç, açın lan. Lan açsanıza duvarı.
Lan şu duvarı artık açabilir mi birisi?
Lan açın lan duvarı, açın.
Aç Allah'ın belası açın.
Lan ben açıyorum lan Ahmet, aç şunu şunu abi. Vallahi hadi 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 bakalım.
Allah açıyorum. Açtım. Açtım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah.
Başlayın lan, başla.
Saldırın.
Hadi.
Lan saldırmıyorlar.
Saldır.
Hadi.
Emirhan yapsana şunu.
Hadi oğlum yaptım, saldırıyorlar işte be. Oğlum bizimkiler dövüşüyor. Hadi lan hadi.
Oh oh yo yo yo.
Oğlum bizimkiler saldırmıyorlar.
Geçtiler vallahi saldırıya geçtiler.
Hadi lan hadi.
Oğlum.
Ahmet Ahmet saldır Ahmet.
Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun?
Lan ne yapmazsa hiçbir şey yapmıyor.
Ne yapıyorsun oğlum? Lan bak görüyorum, elindekini görüyorum. Migan'ı görüyorum.
Hayır ya.
Migan'ı.
Sunucu gördün mü?
Ahmet.
Sunucu görüyor musun?
Oğlum.
Bırak lan.
Sunucu görüyor mu?
Ee, ben bir şey görmedim. Ne oldu?
Oğlum ne oluyor? Kim kimin şeyiydi?
Hiçbir şey olmadı.
Ne oluyor? Kim kazandı şimdi Suncu Bey, karar verin.
Bak
Al işte
Ya
bak Pive.
ya.
bir şey söyleyeceğim.
Lan saldırsanıza.
Pive.
Hı hı.
Pive ver puanı bize, hadi ver ya.
Tamam, karşımda ne vereceğim ona?
Anakondalar var bak yerde bir sürü.
Karşımda ne vereceğim?
Karşılığında var ya sana Adem'le Tekza'yı vereceğim sana, sen merak etme.
Hı. Hı, tamam. Evet beyler, e, kararımı açıklıyorum hazırsanız. Nasıl?
Ve
Ve ocak söndüren bu puanı alıyor.
Nasıl nasıl?
işte
Bizde geri
Nasıl lan
budur.
kalanlar var.
nasıl?
Çocuk oyuncağı.
Havadakiler bizim.
Yes be.
Bunlar bizim.
Havada bizim.
Oğlum biz kazandık.
Oğlum yerdeki kurtlar bizim, her şey
Ya bir dakika, bir
Biz kazandık.
anakondalar bizim.
Lan bizim bunlar bizim.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet.
Puanı ocak söndüre verme sebebimden bir tanesi şu: bu yaptığınız iki nedir oğlum? Bu nasıl bir iki ya?
Hı, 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 hı.
Ya
Bir de
Lan ne?
Biz
şunların
ondan dolayı mı oğlum?
kazandık lan lan biz
ikisine bak. Bir de şunların.
Sen yap lan, sen yap.
kazandık.
Lan ne yapıyorsun
Başlarım lan
Allah
burada?
böyle işe. Biz kazandık oğlum, Allah Allah.
Allah.
Evet işte budur. Skor üç iki.
Emirhan.
Efendim Ahmet.
Ben buldum.
Ne oldu?
Oğlum bizi bu sabahtan beri bu mutantları niye kullanmıyoruz lan?
Mutant var mıydı?
Vardı.
Bitti.
Koy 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 koy.
Bitti. İşte budur. Oğlum dur, bunlar savaş başlamadan ışınlanır şimdi ya. Dur öldür şunları.
Allah belanı.
Ya öldür öldür ha, bak onlar kalsın orada.
Tamam tamam.
Bak Enderman koymayalım. Oğlum bunlar da bir şeyler koydu da. Bir dakika.
Tam bu kadar yeter Tekza.
Lan onlar ölmüyor ki.
Güzel mi?
Hile hile.
Bir dakika, bunlar ölümsüz.
Bunlar ölmüyor.
Pive, bunlar sadece oyuncular öldürebiliyor.
Öl ölümsüz.
Kaldır şunları.
Öyle mi?
Yo.
Evet.
Evet evet evet.
Hayır.
Hayır.
Ölmüyor.
Beyler bir dakika bir dakika, bunlar bunlar olmaz.
Bak ölmüyor harbi. Ah kaldır kaldır.
Oo, ee, bunlar olmaz.
Yani, yani böyle bir şey yok.
Ee, ee, ee.
Bak.
Tamam lan ben de bundan koyarım.
Bir dakika Ahmet, şundan koyalım. Bak tamam mı? Sonra bunlardan.
Bundan koyalım.
Oh koy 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 koy.
Koy koy koy.
Şimdi bak bir de var ya şu.
Oo, mutant koyulu.
Bekle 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 bekle. Oy bak bir de şuradan reisi koyduk, reisleri buraya. Bak bir sürü koyduk. Tamam işte budur. Bunların işi bitti var ya, yemin ederim.
Lan Halişko'ya benziyor.
Bak başka? Hallişko mu? Hallişko'nun babasına benziyor. Oğlum sen ne diyorsun? Tövbe tövbe.
Tövbe.
Bir dakika, başka ne koyalım? Oğlum bunlar savaşı çıktı ha.
Lan bunlar savaşıyor.
Ha.
Oğlum bunların iç
<laughs> Enayiler.
İşte bu.
savaşı çıktı lan.
Vallahi ya bunlar daha
<laughs>
Friendly fire.
savaşı yönetemiyorlar arkadaşlar, böyle bir şey yok ya.
Lan bu ne?
Oğlum ne oluyor? Örümcekler tırman. Tövbe bismillah. Oğlum bunlar ne yaptı? Bir şey diyeceğim yani. Garip, Allah çok garip. Neyse başka ne koyalım?
Başka? Gerek yok ki başka bir şey.
Harbi mi?
Buldum. İskelete dönüşüp bizi iskeletmiş gibi onlara saldıralım.
Oo bak sen var ya.
O, o.
Yemin ederim sen.
Oğlum ben çok zekiyim değil mi?
Bak bekle. Şimdi o zaman ben bunu öldürüyorum, buna dönüşeceğim ben. Bir dakika gel lan buraya.
Tamam ben de dönüşeyim.
İşte bu, öldürdüm arkadaşlar, bir dakika. Lan lan!
Ne oluyor?
Lan yaratıklar canlandırdık. Sakin olun, sakin. Sinirlerinize hakim.
Sakin sakin.
Sakin sakin. Rahatta kalın. Arkadaşlar vallahi iskelete dönüştük de. Lan pive başlatsam artık bu savaşı.
O zaman hazırsanız perde insin, duvar insin. Başlayın.
İyisin başla.
Allah belanı, gene inemiyor duvar.
Başlayın.
Aa,
Lan indirin
Allah.
oğlum duvarı indirin ne olur Ahmet, indir şu duvarı.
lan şunu. Lan Emir senin belanı.
İndiriyorum.
Siz bittiniz, siz bittiniz.
Hadi.
Hadi başladı.
Allah. Gir
Yemin ederim
Yok
gir gir
savaş başladı.
edin.
gir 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 gir.
Yok edin.
Hadi hadi vurun parçala, vurun parçala, vurun parçala.
Oh. Uh, uh, uh.
Lan ne oluyor?
Allah.
Ne oluyor? Kim
Emirhan vur
Oha.
kazandı?
vur Emirhan vur Emirhan.
Lan kim
Bu ne
Oğlum.
bizden kim değil anlayamadım ki.
oğlum?
Bir, bu arada biz kazandık ha Ahmet.
Yendik, net yendik, net yendik.
Ahmet rahatta kal. Çok çok feci yendik hem de.
Yendin.
Emirhan setini çıkar, Emirhan setini çıkar.
Vallahi yendik. Lan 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 lan. Yendik lan. Ha işte bu. Beyler oğlum kolaysın ya. Harbi diyorum kolaysınız.
Oğlum bizimkiler öldü lan.
Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi dört olduk.
Oğlum ocak söndüren. Siz ne yaptınız lan, bir anda dört oldunuz. Lan siz.
dört olduk. Tabi oğlum, böyle adamın ocağını söndürürler ha. Hadi bakalım.
Deve takalım.
Evet beyler geldik şimdi son, yani daha doğrusu ocak söndüren kazanırsa son rounda geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar beş olan kazanıyor ve ocak söndüren dört ayrıca. Az önce az önce yaşanan
Ahmet nerede?
Oğlum Adem.
savaştan dolayı Ahmet'in oyunu çöktü.
Allah belanı Adem.
Sus lan.
beş yüz tane canavar koydu adam ya.
Vallahi Ahmet'in oyunu çöktü arkadaşlar. Şimdi demek ki buraya bitkiler koyuyorlar.
Emirhan sana güveniyorum. Ocak söndürenler pes etmeyecek. Sen tek başına da başarabilirsin.
Pes etmeyiz. Etmeyeceğiz. Kazanacağız Ahmetciğim, hiç merak etme. Evet şimdi.
Bozkurt yap, bozkurt yap.
Şimdi arkadaşlar çivi çivi söker. Şimdi ne alaka diyebilirsiniz bilmiyorum da izleyin. Zehir baş, çift baş koyduk.
Oy.
Bunlar bu bitkileri zehirleyecek. Ardından ardından arkadaşlar buraya raptiyeler saldıracak.
Oo.
Böyle ça ça pa ça vazın falan diye. Ardından ardından ardından
Köfte koy, köfte. Köfte.
Bitti. Oğlum ne köftesi, köftenin kendi ayrı yok ya.
Bu ne ya? Bunu koysam daha çok etki yapar yemin ederim ya.
Olsun belki kütür kütür kadar.
Bu daha çok etkili ya şu anda.
Ana sen büyüyünce ejderha mı olacaksın sen?
Oha onlar ne?
Oğlum bak seni elerim ha, bana öyle bak.
O bir ejderha. Tamam mı? Oğlum kapış lan şunu lan.
Bak.
Bekle lan. Bir dakika.
Gel, gel lan. Gel lan.
Bir dakika. Kapış lan. Yiyorsa yiyorsa vur şuna, vur şuna.
Gel lan. Ama buna vurursam diğerleri bana vurursa ne olacak?
Vur bakalım. Vur lan.
La gel la gel.
Vur lan vur. Ha, hadi bakalım kim kim öldürüyor. Ah, ha, ha, oğlum yo sadece o vuruyor.
Oğlum bak hepsi vuruyor, hepsi vuruyor, hepsi vuruyor, hepsi vuruyor.
Bak bak bak. Ha, ne oldu lan? Bak bak bak.
Ulan bir, bir minicik ejderha yeniliyorsun.
Ya işte küçümsemeyeceksin Pive. Bak küçümsemeyeceksin. Şimdi bir de arkadaşlar son olarak izleyin. Bak budur budur işte budur. Bak bak zehri saldık, işte budur arkadaşlar. Bunlar da yakacak ortalığı. Yani içinden geçecekler. Evet o zaman Pive sendeyiz. Başlattığın an başlıyor. Lan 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 oğlum başladık lan, savaş başladı, ne oluyor?
Oğlum.
Hadi lan saldırın.
Emirhan hadi sana güveniyorum.
Saldır. Hadi oğlum bekle, bu ejderhalar var ya feci saldıracak lan.
Hadi hadi. Aa.
İyin yiyin yiyin.
Ejderhalar saldırsanıza. Lan saldırın şunları.
Lan saldırsanıza. Emirhan saldır saldır.
Lan vurun. Vurun vurun vurun.
Aa.
Oğlum vur lan vur vur. Hadi vur vur vurun. Bu arada bir şey değil mi, kazanıyoruz.
Vursanıza.
Vallahi kazanıyoruz arkadaşlar. Çaktırmayın çaktırmayın.
Öndeyiz.
Hadi. Ha aynen aynen öndesin.
Emirhan vur vur vur. Emirhan vur.
Bir dakika.
Tamam tamam, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Hadi hadi.
Bekle bekle bekle.
Çiçeklere bozuk at. Çiçeklere bozuk at.
Bekle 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 bekle.
Oo helal lan aslanlarım. Nasıl lav atıyorlar be. Yürüyün be. Adam adam köklerine köklerine lavlıyorlar, işte budur be.
Aslanlarımız be. Of be.
Ve ha, biz kazandık. Dur daha kazanmamışız, daha şurada var. Helal lan aslanlarım. Nasıl lav atıyorlar.
Emirhan bozuk at. Bozuk at.
Nasıl lav püskürtüyorlar lan lan lan.
Bozuk at.
Nasıl lav püskürtüyorlar. Nasıl lav, oy nasıl patlatıyorlar.
Allah o.
Ve kazandık.
Kazandık. Es çerez mayonez.
Vallahi kazandık arkadaşlar, işte budur.
Al işte.
İşte bu.
Yok o zaman burada bir tane daha var.
Ha, o.
Nasıl bir tane daha var lan? beşte biter dedik.
Vallahi oğlum işte budur arkadaşlar.
Aa.
Yemin ederim kazandık mı? Şimdi Pive ocak söndüren harbi ocak söndürdü mü?
Heh. Vallahi ocağınız söner diye düşündüm ama ocak söndürdünüz.
Biz daha çok yaktık lan.
Ocağım söndü var cengi dağlar.
Nasıl?
Arkadaşlar o zaman şuradan EmirhanCTN kanalına abone olabilirsiniz. Çok yakında tanıtım klibi yayında. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve Cerenimo ocağım söndü, dağlarım geldi.
Ya gene yaptı yapacağını.
Oo, evet.